Arkadaşlar merhabalar. Dünkü yayının devamı bu. E, yayın pat diye kesildi. Kusura bakmayın. Herhangi bir e, veda yapmadan, kapanış yapmadan yayın kapandı. Bu da telefondan kaynaklı oldu. on dakikadan sonra telefon çekmemeye başladı. Muhtemelen kuvvetli ihtimal kartım doldu. Neyse uzatmayayım. Şimdi bu yolun devamı Palyon Patmon Germanu'ya çıkıyor. Bu caddenin adı değil tabi de. Şu ışıklardanki sonraki cadde artık. Yolun karşısı, ana yolun karşısı. Bu yoldan düz istikamet devam ederseniz beş yüz metre sonra, yedi yüz elli metre sonra sol tarafta, sol blokta, şu tarafta parmağımı işaretlediğim sol blokta benim kaldığım ev Palyon Patmon otuz üç. Palyon Patmon Germano otuz üçe çıkıyorsunuz. Sahile indim. Az ileride deniz var. Sahil yolu. Şimdi yayınımıza devam edelim. En sonki anlattığım yerden, kaldığım yerden devam edeyim. Diyordum ki bura e, Selanik yüz ölçüm açısından, e, nüfus açısından Antalya ile hemen hemen eşit nüfusa sahip. bir milyon iki yüz küsür bin buranın nüfusu. Fakat burayı, buranın çok ilginç bir tarafı var. Binalar çok eski dönemde yapılmış. Yani Yunanistan e, kraliyetle yönetilirken bin dokuz yüz altmış beş öncesinde yapılan binalar çoğu, çoğunluğu merkezi yerlerde ve çok dayanıklı. Orta Avrupa'nın mimari yapısını andıran çok dayanıklı beton binalar. Ee, bir de binalar çok katlı, sekiz katlı, yedi sekiz katlı bloklar halinde. Bakın görüyorsunuz şuradan Atika Bank'tan itibaren bu yol, yol boyunca tabi aralarda sokaklar var, blok blok şeklinde gidiyor ve büyük binalar. Bizdeki gibi yekpare bir site şeklinde yapılmış değil. Rezidans yekpare siteler şeklinde değil. Caddelerde cetvelle çizilmişçesine tam bir Avrupa şehri. Onu da söyleyelim. Yani şehircilik planı burada otuzlarda, bin dokuz yüzlü yılların başında kurulmuş. Ee, kaldırımlar zaten çok tuhaftır. Bunu söyleyeyim. Şu kaldırım Atina'da da aynı taşı kullanıyorlar. Burada da kaldırım yükseklikleri keza öyle. Bakın gelin size bir, bir şey göstereceğim. Kaldırım görüyor musunuz? Hakiki mermerden yapılmış. Çok pahalı bir mermer taşı bu. Yunanistan'da mermer çıkarıldığı için bu her yerde görmek mümkün. Mer- mermer kaldırımlar. Bunlar ufak detaylar ama size anlatmak istiyorum. Yunanistan'da nereye giderseniz gidin aynı standartlarda, aynı ölçeklerde kullanılıyor. Selanik'e de gelseniz, Patra'ya da gitseniz, Atina'ya da gitseniz, herhangi bir şehre gittiğinizde kaldırımlar aynı bu şekilde arkadaşlar. Pedestriyan, yürüme, e, yürüme alanları bu şekilde. Şöyle sahile doğru inelim.
Demin kaçırdığım bir nokta var. Oraya tekrarından geri döneyim. Konu dağıldı. Burası Antalya ile aynı nüfusa sahip. bir milyon iki yüz. Antalya coğrafi olarak daha geniş topraklara yayıldığı için bizdeki şehirler öyledir genelde. Özellikle düz ova şehirleri öyledir. Mesela benim memleketim Isparta dümdüz bir yer olduğu için geniş bir coğrafyaya yayılmıştır. Ee, kanımca Isparta'nın yüz ölçümü Selanik'in yüz ölçümünden daha geniştir. Yani çok tuhaf gelecek size. Isparta iki yüz elli üç yüz bin kişilik bir memleket ama toprak bütünlüğü, toprağı ele aldığınızda Selanik iç içe birikmiş, şehir sıkışmış, Hong Kong gibi olmuş burası. Bunun artı tarafları var, eksi tarafları var tabi. Bir tane çarşısı var nihayetinde, büyükçene bir çarşısı. Sağlı sollu alışveriş merkezleri, aklınıza gelebilecek tüm e, ürünler, orta ölçekli lüks, lüks mağazalar, orta ölçekli Zara gibi, Bershka gibi mağazalar var. A V M kültürü pek Yunanistan'da yok, onu söyleyeyim. Bir, bir tane yerde var. Daha henüz ben oraya gitmedim, o A V M'ye. Gitmek nasip olmadı. Oradan da yayın yaparım inşallah size. Kordona sahil yoluna indim arkadaşlar. Buranın adı Nikis, Nikis, Leforos Nikis diye geçiyor. Nikis Caddesi. Nikis, Leforos demek Avenue, diğer bir ismiyle Fransızcası cadde demek. Şimdi sahil yoluna indik. Tek yönlü bir cadde. Sağ taraftan araçlar geliyor. Bu taraftan gelmiyor. Ama bisiklet yolu iki taraflı. Buraya dikkat etmek lazım. Sağınıza solunuza. Burada da bir bisiklet yolu var ama sarı alanda. Kullanılıyor pek bilmiyorum. Dediğim gibi burası merkezi yerler çok sıkışmış. Antalya gibi değil. Antalya'yı andırıyor. Hatta e, Alanya'yı da andırıyor. İnanın e, şehir bütünlüğü açısından, şehir genişliği açısından Alanya buradan daha büyüktür. Onu da söyleyeyim. Alanya ilçe olmasına rağmen Selanik'ten daha büyüktür. Selanik'in nüfusu da bir milyon iki yüz. Tam bir ticari ticaret merkezi burası. Bunun sebeplerini dünkü videomda anlattım. Ticari merkezi olduğuna dair. Şimdi böyle sahil yolunda ilerliyorum. Buradan daha önce e, Instagram'da da yayınlar yapmıştım kendi hesabımda.
İleride bir tane kule var. Kale. Oranın adı Yunancası Lefko Pirgo. Beyaz Kule. Ya da Beyaz Kale. Beyaz Kule. Lefko Pirgo. White Tower diye de geçiyor İngilizcesi. Orada yazıyor zaten. Gidince göstereceğim size ama ben oraya gidinceye kadar yayın sürem dolacaktır. Bir başka videomda gösteririm inşallah onu size. Daha evvel ben buraya geldim de bu kafelerden birinde arkadaşlarımla oturup muhabbet etmiştim. Bu kafe de olabilir. Şu anda dediğimiz gibi koronadan dolayı kafeler ve restoranlar take away sistemiyle çalıştığı için şu anda kafelerin bazıları kapalı, bazıları take away yapıyor. Bazı marketlerin tam giriş kısmında kafe bölümü var. Mesela For All bunlardan bir tanesi. Güzel bir konseptle açmışlar. Ee, giyim mağazaları ayın on sekizinde dünkü videomda bahsettim. Ayın on sekizinde açıldı. Ne hikmettir bugün pazar. Bu ilk defa görüyorum bunu. Ee, giyim mağazaları açıktı. Normalde e, giyim mağazaları Yunanistan'da, tüm mağazalar Atina'da daha doğrusu. Ben Atina'dan örnek veriyorum. Yunanistan derken zaten Yunanistan'ın yarısı Atina'dır. Atina'da pazar günleri mağazalar pek açık olmaz. Bershka'dır, Zara gibi mağazalar açık olmaz, kurumsal mağazalar. Haftanın altı günü çalışırlar. Pazar günleri açık olmaz. Ama ne hikmetse bugün açıktı. Nedenini bilmiyorum. Sormadım, öğrenmedim. Belki Türkiye yakınlığından kaynaklı olabilir. Belki de çok yoğunluktan kaynaklı olmuş olabilir. Çünkü çok kuyruklar var. Mağazaların önünde dün de gördüğünüz gibi tahliye usulü üç kişi giriyor, beş kişi giriyor, beş kişi çıkıyor, üç kişi giriyor, üç kişi çıkıyor şeklinde kuyruklar var, bekliyorsunuz. Bundan kaynaklı da açmış olabilirler. Yayınımın sonuna doğru geliyorum. Pat diye kesilirse sakın e, kızmayın, gücenmeyin. Çünkü benim elimde olan sebep değil. Telefon böyle. Profesyonel bir yayın gerçekleştirmiyorum. Profesyonel bir YouTuber da değilim. Olmak gibi de bir hedefim yok. Onu da söyleyeyim en baştan. Sonra farklı farklı yorumlar çıkmasın. Ben sadece gittiğim mekanları çekiyorum. Sizinle paylaşıyorum. Anı olarak benim önüme zaman biliyorsunuz çok hızlı ilerliyor. Anı olarak çıkıyor. Dolayısıyla da kaybolmasını istemiyorum bu anıların. Bazen oluyor oturuyorsunuz anlatıyorsunuz. Ya Selanik'te şöyleydi böyleydi. Bunu anlatmaktansa bunu videoya kayıt altına alıp kayıtı göstermek. Ya bak böyle bir şeyim olmuştu. Ha videoda izlemiştim. Şuna bir bakar mısın? Kanka, abiciğim, kardeşim demekte fayda var.
İlerisi liman. Şimdi bu alan şu kısma kadar doldurulacağı söyleniyor ileriki aşamalarda. Yani sahil yolunun uzatılacağı söyleniyor. İzmir'deki kordon boyundaki gibi. İzmir kordon boyuna çok benziyor ama bana soracak olursanız ben İzmir kordon boyunu buradan daha çok seviyorum. Yürüme mesafesi burada çok dar. Genişleteceklermiş dediğim gibi ileriye doğru. Selanik'in dezavantajlarından bir tanesi de e, limanın tam şehir merkezinde olduğundan kaynaklı endüstriyel gemilerin buraya gelmesi, tankerlerin vesaire ve dolayısıyla bu denizin çok berbat derecede kirli olması. Bazen gözünüzle görüyorsunuz. Petrol atıkları buraya kadar geliyor. Denizin üzerinde bir kirlilik mevcut. Bu da handikapı, şehrin handikapı maalesef. Yani Antalya gibi değil, Antalya Lara gibi falan değil maalesef. Neyse, yayınımı sonlandırıyorum. Yayını izleyen herkese çok çok teşekkür ediyorum. Bir sonraki videomu bekleyin arkadaşlar.